Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar, hoş geldiniz. Modun ayarları, oy oğlum, modun ayarları oynamaya geldim, kırk kişi atladı. Ee, tamam, sıkıntı yok. Şuradan şöyle loot alayım. Baygın. Kilimi de alsam iyiydi ama alamadım. Ah. O da baygın. Onu alabiliyor mu? Tamam, şu D P'yi doldurayım, alttaki adama girmem lazım. Tamam, çok güzel. Aha da buradan adamlar geliyor. Baygın. Kilini alayım, sağ tarafa doğru oynayalım. Ki burada ortam bir tık kalaba. Allah, yukarıdan da adam geliyor. Fight'a mı girdiler? Fight'a girdiler he. Dur bakayım. Baygın. Ee, o da baygın da. Benim bir ikinci silahım yok. Niye yok? Yani düzgün bir ikinci silah. Sıkıntı yok. Bir bomba atmam lazım oraya. Ha, başka bir silah yok mu? Alo. Lan bu M on altı ile nasıl savaşacağım? Temizlediğim tarafa geri kaçıyorum. Buna mecburum zaten şu an. Yani bulutla vuramam adamları. Birazcık vurdum. Çok değil, azıcık. Şuraya bir <laughs> bomba atamadım. Bir bu tarafa doğru gelecekler mi bekliyorum da. Çok güzel. Onlar da baygın. Şöyle killerimi çaldırmak istemiyorum. Evet, killerimi çaldırmak istemiyorum. E, killerimi alırken mal gibi öldüm. O kadar adam buldum. Benim nasıl altı killim var ya? Daha fazla olması gerekmiyor mu? Aha, burada tepede adam var. Sen nereye bakıyorsun? Allah. Tamam, sıkıntı yok. Ee, şu tarafa doğru bir geçeyim. Bu adama nereden bakabilirim?
Bak. Tamam, baygın. Arkadaşı var mı acaba? Bilemedim. Bence olsa yanında olurdu ya, değil mi? Baygın. Ha, şurada. M dörde geçelim. Şurada bir bot var. Bir tane daha var. Tamam, çok güzel. Diğerinin kili gelmedi sanırım. Ya da geldi mi bilmiyorum. Nereye kayboldu lan? Tamam, bu bot. Da. Biri bana sıkıyor. Ve bir tane de motor gidiyor. Ee, tamam, sıkıntı yok. Şöyle atladım. Bomba çektim. Çektim de bura çok sakat bir yer ya. Ana vurdular lan adamı. Çatıdaki adamı vurdular. Şöyle üst kata çıktım. Hmm, arkadaşı var bu arada. Şöyle bir iki tane bomba atsam. Gerçi çok gitmedi gibi de. Şöyle şunu da atıp rushlayacağım. Hatta bir tane daha bomba atayım. Patladı. Ağaca geçti diğeri. Sıkıntı yok. Daha sağa geldi şu an. Tamam. Ee, bunlar da temiz sanırım. Başka yok. Aha, aşağıda bir araba var. Spreyi çok kötü attım. Oturtamadım. My bad. Allah. Oğlum. Benim araba niye bu kadar çabuk yandı ya? Ee, buradan halıyla çıkmam lazım. Lan sisi elinden bıraktı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. No problem. Ee, nasıl yapalım?
Bekle bekle geleceğim bekle. Şu halıyı da alayım. Tamam. Umarım kaçmaz. Yok sanırım hala burada. Ama burayı hızlı halletmem lazım. Çünkü alan gelecek. Ka ayıptır sorması, niye ses vermiyorsun? Neredesin? Bak. Bir canı kaldı. Bak alana düşmüş. Canı o kadar azdı ki adam alana düştü ya. Aha. Adamlar buraya gelmiş. Baygın. Oğlum bunları ben vurmuştum. Tam kilo aldım. O da baygın. Dördüncüleri var mı acaba? Yani gerçi bunları kaldırdıysa olması lazım. Yok tamam. Baygın burada aşağıda. Sanırım yok ya. Tank mı geliyor? Ben yanlış mı duydum? <laughs> Muhtemelen durmaz, devam eder. Lan tank. İndi de. Yok. Gitmedi, tamam orada duruyor. Nasıl yapalım? Alan geliyor. Şöyle bir şey yapsak. İstesem sonra T P ile rushlasam olur mu? Bence olur. Sıkıntı yok.
İşte bu kadar. Tamam, güzel. Aha, telde adam var. Dur. Telde adam gördüm arkadaşlar. O yüzden şimdilik burada bir duralım. Çok vuramadım valla. Tamam, bayıldı. Lan göremiyorum. Tamam. Kili çektik. Sıkıntı yok. Ee, buradan gidelim. Bura biraz sakat bir yer. Her an bir yerden mermi yiyebilirim. Sağ tarafta adamlar var. Ya oğlum bunlar bizimkiler, aynı maça düşmüşüz ya. Burada bir araba var. Aha. Oha be, ne vurdu oğlum o bana öyle. Ha, arabaya niye bindin? <laughs> Ya oğlum ya niye kaçıyorsun? Niye niye? Bak. Allah, biri daha var. Hayır. Hayır. Tamam, sıkıntı yok. Bak. Baygın burada. Arkadaşı sağda bir yerde. Ama göremiyorum. Tam gördüm. Bu arada var ya, canını çok kötü azalttım da. Açıktan oynasam ölür müyüm? Herhalde ölmem ya. Şöyle diğer killerimi de çekmem lazım da. Tamam, sıkıntı yok. Silahla vuracaktım da vazgeçtim. Dur. Patlar mı? Patlamadı. Kanka Allah için nereye kaçıyorsun ya? Niye yoruyorsun ki beni? Vallahi böyle bir şey yok ya.
Tamam, kapattım oraları. Bir kill daha geldi. Bak bak. Abi adam yerinde durmuyor ki. Sonunda ya, şu A M R'yi bana ver bakayım. Şu A M R'yi alayım ben. Oh, kaskelek de var. Çok güzel. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Yalnız A M R'nin dürbünü niye yok lan? Neyse, market var yakında. Marketten alırız. Yemedi de. Çok sıkıntı oraya. Nasıl yapalım? Ha, bunlar bizimkilermiş lan. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu sağdakiler benim ekip. Ee, üç kişiler. Ben bir, dört. Bu kalan adamlar nerede? Bu, bu da bizimki. Ee, ya muhtemelen kalan adamlar sol tarafta bir yerde diye düşünüyorum. Şu karşı Toki'de adam mı var? He, var. Öldü direkt. Başka? Ya oğlum. yirmi iki kill, dört bin yüz seksen dört hasar var. Ya ama bak ben şimdi Toki'deki adamı buldum ya. Hani önümde bir kişi daha çıkmasını abi ya kimse beklemez yani mantıken, değil mi? Sonuçta dip dibe adamlar yani. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci maça geçip geliyorum. Evet, ikinci maça geçtim geldim arkadaşlar. Şöyle sağ tarafa doğru ineyim. Çok adam atlamadı gibi bu sefer. Ee, olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuradan bir loot bakayım. Adamların hepsi sağ tarafa indi. Loot bakayım, o tarafa doğru gideyim hemen. Beni de bekleyin. Birisi burada. Baygın. Başka var mı? Ee, sağ tarafa hemen zıplamam lazım. Lan az daha bombaya kilim gidiyordu. Bomba falan atılıyor. Bir adet kill çaldım. Ee, rushlayayım o zaman. Baygın. Hmm, başka baygın yok sanırım. Şurada bir kit dönelim.
Çatıya bir T P açayım. Çünkü adamlar bu tarafta. Ana direkt öldü bu. Karşıda hala adam var. Baygın. Ama arkadaşı var. Bak bu iyi olmadı işte. Oha ya. Ah mermi bitti. Oğlum U M P'nin mermisi yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Onun artık yapacağımızı yapacağız. Önce bir dans ettiren bomba atayım. Oraya bir takılsınlar. Sonra şunu atayım. Hmm, yedi mi? yedi. Tamam. Baygın almaya geliyor. Tamam. Çok güzel. Burası temizlendi arkadaşlar. Çok adam atlamadı ama gene de iyi kill aldım bence. Ee, ne verdi? P doksan Groza. İkisini de alacağım arkadaşlar. Hala sıkıyor. Ağaçta adam mı yatıyor? Oha! Nasıl ezilmiyor lan? Şaka gibi. Şöyle killerimi mouse'u çeviremedim.
Hocam ya.
Ya arkadaşlar mouse'u kavrayamadığım için bazı durumlarda çeviremiyorum. Ee, olur. Yapacak bir şey yok. Ben onları bırakmam ama cidden. Yok, kaçmamışlar. Oradalar. Ya bot senin ben. Ee, nerede bunlar? Adamları vurdular ya. Ee, Molotov buraya gelir mi? Yok.
Aklımda bir şey var ama yapıp yapmamakta çok kararsızım şu an. Şunları bir atayım. Gerçi sanırım arkaya gitti. Şuraya gidip bir loot çekmem lazım. Yani umarım arkaya gitmiştir. Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir loot çekeyim hemen. Ver abi, ver ver ver. Benim loot burada mı? Değil. Biz onu da al. Şunu da al. Şimdi bunlara nasıl bir şey yaparız? Sanırım eve kaçıyorlar ya. Galiba eve kaçıyorlar arkadaşlar. Ben şurayı bir sisleyeyim. Benim kendi lootumu da almam lazım. Benim şu arabayı buradan geri çekmem lazım. Tamam, arabayı çektim. Şu benim lootu ver bana. P doksanı ver. Groza'yı şimdilik almayacağım. Zaten bir fight var sanırım. Fight'a girdiler. Sıkıntı yok. Ee, sanırım Molotov çok gitmedi. Aynen. Yok, gitmiş. Tamam. Bir tane de şuraya bomba. İşte bu kadar. Tamam. Çok güzel. Hallettim burayı arkadaşlar. Şöyle lootumu geri alayım. Gerçi lootumu geri aldım, pardon. Ama beynim yandı artık. O kadar çok oyun oynadım ki. Tamam. Groza yukarıda kaldı. Groza'yı alsam mı? Bence bilemedim şu an. Neyse, almayayım ya. P doksan var şimdilik. Şu botu vurmam lazım ama ya. Kill lazım. Gel vurayım seni. Şimdi adamlar gözüküyor mu? Gözüküyor. Dur. Çok da gözükmüyorlar da.
Ay drop girdi. Farklı bir yerden birisi mi gelecek acaba? Çok kötü kastı çünkü. Aha bir bot daha. Ben buradan bir gideyim ya. Benim bir araç bulmam lazım arkadaşlar. Bu halıyla olmaz. Gerçekten olmaz. Benim bir araba bulmam lazım. Ben o adamı bayıltsam. Bak diyelim ki bayılttım. Ya bu halıyla oraya gidene kadar adam kendini üç defa kaldırtır yani takım arkadaşına. Bakalım bundan ne verecek? M G verdi. Aslında M G'ye geçebilirim artık ya. Zaten mermi az kalmış. M G'ye geçtim. Ana halı geldi. Lan adam yok oldu direkt ya. Bunu aldım. Sanırım arkadaşları geliyor. Yoksa bu kadar kasmazdı diye düşünüyorum. Aynen arkadaşları geldi. Ee, bomba. Bak elinden bıraktı. Tamam bir şey yok bir şey yok. Dur mermi doldurayım. Umarım arkadan yemem ya. Arkadan adam gelirse çok sıkıntı olur. Bir de bunlar hiç pikleyecek gibi de durmuyor ama. Ay bir tık daha ileriye atsaydım var ya. Dur, halledecek. Tamam şu bir. Geçtim baygınlığa. Bilmiyorum. Şimdi anlayacağız. Geçmiş. Tamam. Bunlar bitti arkadaşlar. dört kill de buradan aldık. Şundan loot'unu da alayım. P doksanları var. P doksana tekrar geçiş yapıyorum. <laughs> Mermi var diye bak. Sırf başka şeyi yok ya. Sırf mermi var diye bak. Bunlar da bayağı varmış. Ama bunlar bot gibi de şu koşan bot mu? Yo bu da bot. Allah Allah. Ne oluyor la? Arkadan adam mı geliyor? Onlar da mı bot? Hmm, sanırım bunlar bot. Aynen bu da bot. Merhaba abi. Niye yere yattın oraya? Tamam bunları da almamız iyi oldu abi. Kill kill'dir. Bırakacak halim yok ya.
Arkadaşlar ben oyun sonuna kaldım ama sona iki tane bot kaldı ve şu an bu botlara win'i salıp videonun başlığını botlara win aldırdım yazacağım.
Ne diyor bu?
Vurun lan beni. Ee, sıksana oğlum. Şunu vurayım da gerçekçi olsun. <laughs> Abi botlar ne zamandan beri takımca dolaşmaya başlamış ya. Gerçek adam gibi bir de oyun sonuna kadar kalmışlar. Arkadaşlar bu maçı da yirmi yedi kill üç bin sekiz yüz doksan beş hasarla kapatıyoruz. Ee, idarelik maçlar çıktı diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.